Herkese selam dostlar. Electus yüz on Cap serverındayız. Bugün öğlen giriş yapmış bulunmaktayız oyuna. Bu sefer farklı bir giriş yaptık. S T R Blade ile giriş yaptık. Yani eskilerden kalma bir build bu. Biliyorsunuz ki S T R Blade artık hiçbir şekilde oynayan olmuyor. Ama biz burada tamamen keyfi ve oyunu eskiye hitaben zevkine oynayacağız. Şimdi elli sekiz leveliz. Bunu da solo kastık hiçbir görev yapmadan. Oyunun çoğunluğu e, Wiz oynuyor gördüğüm kadarıyla. Dün açıldı oyun. Ben bugün öğlen giriş yaptım. E, şimdi görevlerle kasılmaya devam edelim. Bakalım gittiği yere kadar, nereye kadar giderse o şekilde oynamaya devam edeceğiz. Bir yandan da bir tane Wiz Cleric çarımız var, diğer bilgisayarda kasıyor. Ama biz e, main char olarak bunu kullanacağız. Tamamen keyfi dediğim gibi. Şimdi burada baktığımızda şöyle görevlerimiz var. Ee, örümcek görevlerimiz var. Burada da Yeti görevleri var sanırsam. Ee, bu bizim skill kapatma görevimiz. Kara görevlerimiz var. Şurada bu Vank. Şöyle Spider görevleri, Mujik görevi var. Onu bir yapalım. Sonrasında Penon görevleri var. Onu da yapalım. Penon Warriors'lar var. Şu görevleri bir yapalım. Sonrasında e, görevleri teslim ettikten sonra tekrar birlikte olacağız. Oyun hareketli, güzel, kalabalık, e, on binde on bin gösteriyor. Tabi ne kadarı doğru bilemiyorum ama kalabalık yani. Şöyle bir şuradaki görevleri de alalım unutmadan. Yaklaşık on degreye kadar sos set veriyor full blue bu şekilde. Kasılmamız da kolay oluyor. O yüzden e, bir partiye falan girmeye ihtiyacımız olmuyor. Kendimiz solo görev yaparak ilerlemeye çalışacağız. Zaten e, biliyorsunuz ki bu build'leri partiye alan kimse olmuyor. Bizimki tamamen keyfi olduğu için herhangi bir amaç doğrultusunda açtığımız bir build değil. Tamamen eskiye ithafen açılmış bir e, build. O yüzden solo kasacağız. Şöyle burada da gördüğünüz gibi yine aynı şekilde Warrior açmış arkadaşlar var. S T R ile ne kadar kasabiliriz bilmiyoruz tabi ama Deniyoruz. Bu arada bu benim ilk videom. Ee, ekipmanlarda sıkıntılar olabilir, ses eksik gelebilir. Bununla ilgili problemleri bana bildirirseniz çok mutlu olurum. Ona göre aksiyon almak istiyorum. Oyunda makrobot var. Herhangi bir S-bot, P H bot, M-bot falan çalışmıyor. Direkt tamamen oyunun kendi e, oluşturduğu makrobot var. Şurada direkt otomatik H P M V P, skill'lerin kısmı. Burada da e, range ile ilgili işte res scroll, devil, o bu şu ayarları var. Buradakileri hiç göz atmadım. Script falan diyor ama herhalde geri mi gidip geliyor, buradan şehre mi gidip geliyor? Onunla ilgili bir şey. Onu da yakında bakarız. Burada parti ile ilgili bir şeyler var. Otomatik parti onaylama vesaire. Burada da artı basma durumu. Evet, özlenen günlerin e, build'i, özlenen günlerin anısına şöyle taklaları izleyelim. Bu şekilde taklalarla eskiden e, bu ilk başlarda İsro zamanlarında oynadığımız build'lerdi. Şimdi onların anısına şöyle bir izleyelim bakalım. Terapi şeklinde. Bizim için terapi oluyor. Şöyle fırlatma taklaları atıyoruz. Yatır batır atmaya gerek kalmadan zaten düşüyor moblar. Evet. Şöyle bir kasılmaya devam edelim. Evet, yatırımızı da attık ama ne batır atmadı onu anlamadım. Şöyle eskisi gibi şöyle bir takla, ondan sonra bir yatır. Sonrasında bir böyle zınk diye batırı da koydu mu efsane güzel oluyordu. Yani sabaha kadar şu şekilde kastım, ben sabaha kadar izlerim bu çarı. Mükemmel. Şöyle bir L T P partiye de girelim. Bakalım şurada bir L T P partiye de girelim, bir yandan solo kasacağımız için zaten burada bizi partiye alacak kimse olmaz bu çarı. Ondan dolayı da mecburen bir L T P parti bulmamız lazım. Şuradan bir bakalım bu Last Ottoman. Bu arada dediğim gibi e, ilk video çekimim ayarlarda ve e, mikrofon sesinde falan bir kısıklık, bir kötü e, ses gelme durumu olabilir. Ona göre videodan sonra yorumlara göre aksiyon alacağım. Şöyle gördüm, burada aktif build arıyorum demiş. Bir sonlara bakalım. Sonlarda yeni kurmuş. Bu arada yirmi bir parti far, yirmi bir sayfa parti from var.
Oyun hareketli, canlı. Zaten dün açıldı. Şu an e, bakalım en yüksek level kaç? Nereden bakıyorduk ona? Şuradan bir yerden bakıyorduk ama neredendi? Başka bir şey. Şurada bir yerde bakılıyordu ama bilmiyorum. Belki bunda yok. Var mı yok mu bilmiyorum. Şuradan da bu arada şu işaretten üstünüzdeki itemleri yenileyebiliyorsunuz. Mesela şöyle baktığınızda üstümüzdeki elli altı elli yedi. Normal biz giymişiz itemleri ama şu şekilde buna tıkladığınızda otomatik olarak yeni, e, return atıyor. Üstünüze itemleriniz levelinize göre otomatikmen geliyor. Aynı şekilde şurada da e, skill kısmında şunları bastığınızda şöyle burada e, şehirde olmanıza gerek yok. Direkt dışarıda da kasılırken de otomatik uplıyor skill'leri, bilginiz olsun. Ya şuna bakar mısınız ya? Hele özellikle var ya şu şu blade ile şu kalkan bence oyundaki en güzel silah görseli olabilir. Yani bana göre beni böyle özellikle oyunda en çok etkileyen, en çok böyle e, görüntü olarak güzel duran e, item bu bana göre. Mükemmel duruyor yani blade'lerde. Şöyle bir e, görevleri bitirelim, ondan sonra tekrardan beraber oluruz. Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar. Şimdi bir e, weapon toplamıştık. Şu an artı basmayacağımız için biz onu silke döndüreceğiz. Şöyle bir yedi tane weapon'ımızı verelim. Evet, bakar saçara. Oyun hareketlenmeye başladı. Dün açıldı zaten oyun dediğim gibi. Şu anda da yeni yeni e, kasılan arkadaşlar var. Eğer böyle oyuna başlamak isteyen olursa hiçbir şey kaybetmedi. Yani şu anda da gelse hiçbir şey kaybetmiş olmaz. A F K herhalde arkadaş. Şöyle dağıtalım.
Şöyle yedi tane verelim. Buradan yüz silk geldi arkadaşlar. Bunu böyle bir tutalım şuraya. Ee, bu şekilde bir Pre Devil Dress yavaştan kendimize bir aksiyon alacağız. Şöyle üç tane mujik görevim var. Bir tanesi üç yüz, diğeri yetmiş, diğeri de iki yüz elli. O görevleri yapıyorum. Görevler bittikten sonra diğer görevlerimize bakacağız. Sonrasında teslim ederken de tekrardan görüşüyor olacağız. Şöyle bir slota götürelim çarımızı. Bu arada dediğim gibi video ile ilgili, sesle ilgili ya da yapmamı istediğiniz herhangi bir aktivite ile ilgili e, istek ve önerileriniz varsa yoruma yazabilirsiniz. Dikkate alıyor olacağım yorumları. Şu an slotların çoğunluğu dolu. Yani her yerde e, çar mevcut. Şu an e, az önce winglere de gittim. Oralarda doluydu. Penonlara da baktım. Oralarda doluydu. Aynı şekilde şakramlar. Yani her yerde şu an insan görebilirsiniz. Çar görebilirsiniz. Herkes kasılma aşamasında. Güzel bir rekabet olacağını düşünüyorum oyunla. Oyunda. Ya buradan e, bir yerden ranka bakıyorduk ama şu anda ben göremedim onu. Hatırlamıyorum. Bunu da söylersiniz nereden bakıldığını. Ona göre bir e, rank char'ları da kontrol ederiz. Kim kaç level oldu. Onları da bir üstünden geçeriz. Dediğim gibi şu an görevleri yapıyorum. Görevler bittikten sonra tekrardan beraber aksiyon alacağız. Herkese selam dostlar. Ee, az önce Mujigilerdeki görevleri e, video kaydı almadan teslim ettim. Dalgınlığıma geldi. Orada bir kayıt alamadım. Yani çok da bir şey değişmedi zaten. Çünkü X P vermedi. Level yüksek olduğu için ikişer üçer X P verdi. Şimdi burada penon görevlerini yapıyoruz. Bu şekilde iki tane penon görevi var. Yine aynı şekilde solo kasıyoruz. Şöyle yaklaşık bir, iki, üç, dört tane şampiyon e, mob var. iki tanesi şampiyon parti. Ona rağmen bir sıkıntımız yok. Şöyle kendi halimizde kasılıyoruz. Yine terapi izlemek isteyenler için şöyle bir e, yaklaşık iki üç dakika kadar kayda alacağım. Bir yandan görev yapıyoruz, bir yandan da kasılıyoruz. Yani fena X P gelmiyor. elli dokuz olduk. Az önce e, bir partiye girdim. Orada kasmak, e, kasıyordum. Ama çok mantıklı gelmedi. Şöyle sola kasmak daha iyi oluyor.
Oyun bayağı hareketli bu arada. Ee, şuraların boş olduğuna bakmayın. Az ilerisinden geldim. Tamamıyla e, parti dolu. Yani penonların çoğu yeri dolu. Ben burayı sakin gördüm. Buraya geldim, bıraktım. Burası da işime yarıyor. Sabaha doğru muhtemelen e, altmış dört bandında oluruz. Görevlerden dediğim gibi çok e, X P vermediği için belki görevle ilerlemem. Direkt solo olarak e, devam edebilirim görevsiz. Onun dışında e, video kalitesini de paylaştıktan sonra yoruma yazarsanız ona göre bir yolunu bulurum. Çünkü uzun zamandır YouTube'a video atmıyorum. Daha önce attıklarım da zaten e, iki sene, üç sene önceki videolar. Onun için uğraşacağım birazcık, e, hangi uygulamayı kullanabilirim diye. Vay be. Şöyle bir S T R e, Blade'i de penonlarda kasarken görmek güzel oldu. Şu taklalara bakar mısın ya? Tabii K S yeriz. K S'yi her türlü yiyoruz zaten. Ama e, çok fazla böyle partinin içine girmedikten sonra sıkıntı olmuyor. Bu levellerde burada neden duruyorum diye sorarsanız e, görevleri bir denemek istedim. Ondan kaynaklı. Yoksa şu an şakramlara gidip oralarda da kasabilirim. Bir görevleri dedim bitireyim, ondan sonra geçeceğim. Zaten yarısını bitirdik görevlerin. Şu anlık böyle. Bir yandan eliksir e, kasıyoruz. Bir yandan da e, birkaç skill vardı kapatmam gereken. Onları kapatacağım. Sonrasında devam. Evet dostlar, iki görevimizi de bitirmiş bulunmaktayız. Şimdi bu görevleri teslim etmeye gidelim. Sonrasında da şakramlarını oraya bırakırız. Bugün çok yorgunum. Yarın da erken kalkacağım. Bakalım sabaha kadar şakramlarda ne yapabiliriz? Sabah da bir kontrol edelim. Sonrasında da akşama doğru tekrardan beraber oluruz. Şöyle bir gelelim bakalım. Gösteriyor mu burada? Yok, göstermiyor. Hangi N P C? Special Trader. Tamam. The Warriors. Tamam. Trader'a gidelim.
Şu. Şuradan da The Warrior diyor. Tamam. Şöyle kırk dört iken elli üç oluyor X P'miz. Buradan da ismi neymiş? Jewel. Bu da yüzükçü diye hatırlıyorum. Gold aksesuar. Yüzükçü diye biliyorum bunu da. Bir oraya gidelim. Bunu da teslim edelim. Aynen. altmış iki oldu X P'miz. Güzel. Fena değil. Bir yandan zaten görevleri yaparken de elli dokuz levelken altmış olduk. beş mi gold'umuz oldu. Bir yandan da e, Elixir Weapon'ları şu an işimize yaramayacağı için vermiştik District'ten. beş tane Elixir Weapon'ımız vardı. Ben şimdi şu partiden çıkalım. Şakramlara bırakacağım. Oraya bıraktıktan sonra da e, videoyu sonlandıracağım. Buralar da bayağı kalabalık. Yani burası da gerçekten inanılmaz kalabalık. Şöyle bakarsanız zaten anlarsınız. Buralarda böyle e, kasılmak biraz mucize. Her yerde çarları görebiliyoruz. Şöyle biraz ilerlere doğru gidelim. Bu kadar yoğun bir slot değil de. Oo, bu ne ya? Bu kadar büyük yoğunluk beklemiyordum burada ama şöyle bir köşelere gelelim biz. Şurada bir başlatalım bakalım nasıl olacak. İyi. Ortalama bir, bir buçuk K, iki K partili. Abi ölmez burada be. Ses çok mu yüksek acaba ya? Şöyle biraz ses bana yüksek geldi biraz. Şunu kısalım. Şöyle kısalım. Çok yüksek geliyor. Direkt de kapatabiliriz. Bu şekilde çünkü çok yüksek geliyordu ses. Yani bunu var ya öl oho sabaha kadar biz üç dört tane parti mobu anca keseriz herhalde. Yani bizim partilerini oraya bırakıp onlardan X P almamız gerekiyor. Yani biz iki üç atak yaparız, onlar da keser. Oradan milim milim kasılırız ya da bir partiye gireriz orada. Force olarak takılırız. Bakalım şunu bir kessin. Ortalama kaç X P veriyor görelim. Şöyle altmış beş falan mı olur? altmış dokuz. Güzel X P veriyor. Ama bunu kesmek biraz e, zor, zahmetli. Biz şöyle yapalım.
Yani S T R Blade'in oynanmama sebebi bu zaten. Yani ne partiye girebilirsiniz ne de solo kastığınızda adam akıllı mob kesebilirsiniz. Ama tabii eğlenceli bir yanı var yani. İlla ki o taklaları falan ekstra bir eğlence, ekstra bir e, gösteriş sağlıyor. Şuraya bırakalım bence. Buralarda hani yaptığımız her atak bize kar zaten. Şöyle bir deneyelim bakalım. Bu şekilde altmış dokuz, altmış üç, altmış dokuz, doksan üç. Yani hem mob hızlı eriyor hem de bize de çıtırından bir X P geliyor. Yani bu şekilde daha iyi. En azından partiye girme durumunda daha güzel kasılırız diye düşünüyorum. yetmiş bir, yetmiş iki. Güzel, fena değil. Fena değil, güzel. Yani yine en kötü ihtimalle hiç yoktan bir mob'tan iki X P geliyor, güzel. Evet arkadaşlar, şu anlık videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölüme görüşmek üzere. Dediğim gibi yani uzun zamandır video çekmiyordum. Bayağı uzun zaman oldu. O yüzden eksiklerim varsa onları yorumda yazarsanız, belirtirseniz çok mutlu olurum. Ona göre bir düzenleme yaparım. Ona göre bir aksiyon alırım. Sizden geri dönüşlerinizi bekliyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.